Merhaba millet. Göz açıp kapayıncaya kadar sonuna çok yaklaştığımız Paris Olimpiyatlarında yarı finaller öncesindeyiz ve bugün eşleşmeleri konuşmak için karşınızdayım. Turnuva ağacına baktığımızda görüyoruz ki Brezilya, Amerika, İtalya, Türkiye maçları önümüzde. Yani bir tarafta Amerika kıtası finali, bir tarafta Avrupa finali oynanacak diyebiliriz. Bu açıdan hoş bir denk gelme. Ayrıca hem İtalya hem biz tarihimizde ilk defa buradayız ki bu bizim açımızdan bence anlaşılabilir bir şey. Sonuçta son yaklaşık yirmi yıldır yükselen bir voleybolumuz var ve bu en üst seviye rekabette yarı finale ilk defa gelebiliyoruz. Ama İtalya gibi bu sporu çok uzun zamandır domine eden bir ülkenin de burada ilk defa olması bence hayli ilginç. Ve bu iki takımdan sonuçta bir tanesi tarihinde ilk defa finale çıkacak ve kim bilir belki de tarihinde ilk defa altın madalyayı kazanacak. Ve bu olursa eğer olimpiyat tarihinde altın madalya ilk defa Avrupa'ya gelecek. Bence bu da ayrıca bir hoşluk. Tabii Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği daha önce kazandı ama sanıyorum ki o Asya ülkesi olarak değerlendirilmeli ya da ben öyle değerlendiriyorum, kimseye kusura bakmasın. Dolayısıyla hikayeleri olan iki eşleşmemiz var. Hadi gelin şimdi bunları konuşalım. Önce yine bize uzak taraftan başlayıp bizle bitireceğim. Brezilya çeyrek finalde Dominik'i ezdi geçti, sahadan sildi. Bu beklenebilir bir durumdu. Dominik'te oyuncu kalitesi var ki bunu ilk set gösterdi ama direnç ve savaşçılık hiç yok. Çok çabuk çözülüp dağılıyorlar. İkinci setle birlikte dağıldılar zaten ve dolayısıyla Brezilya güle oynaya geldi. Brezilya bugüne kadar buraya aslında güle oynaya geldi. Şu ana kadar oynadığı dört maçta hiç set kaybetmedi. Amerika ise Polonya'yı eledi. Çeyrek final öncesi videoda söylemiştim. Bence Polonya kadro kalitesi olarak Amerika'nın belki bir adım önünde bile görülebilecek seviyede ama aynı Dominik gibi bir arada kalabilme, beraber savaşabilme halleri çok zayıf. Ve rakip onları biraz zorladığı zaman, biraz böyle büktüğü zaman hemen dağılıyorlar. Dün dağılmadılar artık, eridiler. Yok oldular. Bu hakikaten rezalet bir şeydi. İlk set biraz bir şey oynadılar. İkinci set perişan oldular. Üçüncü set Amerika öyle bir saldı ki yedi bir öne geçtiler. yedi birden seti yirmi beş yirmi verdiler. Yani yedi birden sonraki skor yirmi dört on üç ki bir önceki set skoru yirmi beş on dört. Aynı yani.
Bu kadar yok bir takım vardı dün ve dolayısıyla Amerika'da aslında çeyrek finali bunun olabileceğini söylemiş biri olarak bile benim beklediğimden daha rahat geçti. Brezilya ve Amerika'yı şöyle karşılıklı masaya yatırıp konuştuğumuzda kadro kalitesi olarak ben açıkçası Amerika'yı birazcık daha önde görüyorum. Pozisyon pozisyon incelediğimizde. Çok önde değil ama sanki birazcık fazlası var gibi gözüküyor. Pasörlerde Poulter Carlini ikilisi bence Roberta Macris'ten daha iyi. Pasör çaprazında Drews, Jordan Thompson ikilisi Rosemaria Tainara'dan bence daha iyi. Smaçörde Brezilya herkesten daha iyi ama buna karşın Amerika'nın ortaya koyabileceği yakın diyebileceğimiz bir kalite var. Dolayısıyla burada kesinlikle ezilmiyor. Orta oyuncularda hadi Ogbogu, Ana Carol aynı desek bile şu anda Washington Taisa'dan daha iyi. Üstelik yedekten gelen Rettke Diana Duarte'den daha iyi. Libero'da Justin Wong Orantes Nieme'den bence daha iyi. Yani günün sonunda smaçörler hariç Amerika her yerde daha iyi gözüküyor ama bunların hepsi biraz daha iyi. Böyle dominant bir üstünlük yok. Dolayısıyla toplam kadroya baktığımızda çok yakın iki güç çarpışacak. Ama işte bir sürü pozisyonda üstünlüğünüz varsa hepsinden elde edeceğiniz ufak avantajlar büyüyüp sizi birkaç adım öne çıkartabilir. Bu bakımdan Amerika bence biraz daha şanslı. Her ne kadar Brezilya buraya kadar çok dominant bir performansla gelmiş olsa da gerçekçi olalım, güçlü bir rakiple karşılaşmadılar. Grupta evet Japonya ve Polonya'yı yendiler ama Japonya'nın bu olimpiyatlarda çok kötü bir halde olduğu çok açıktı. Polonya'nın ne hale geldiğini biz Amerika maçında gördük. Brezilya maçında ondan daha iyi miydi söylemesi zor. Belki biraz. Yani Brezilya gerçekten test edilmedi şu ana kadar. Ve aslında bütün yaza baktığımızda Brezilya için durum üç aşağı beş yukarı böyleydi. V N L'de on iki on iki yaptılar. Tarihte bunu başaran ilk ülke. Herkesi domine ettiler. Müthiş oynadılar falan ama biraz işlerin ciddiye bindiği final maçlarında yoktu takım. Ki en üst seviye bir rakiple de oynamadılar yani. Çeyrekte Tayland'ı elediler. Rakip değil. Yarı finalde Japonya'ya elendiler ki yenmeleri lazımdı. Üçüncülük maçında Polonya'ya yenildiler. Şimdi buradan baktığımızda Brezilya'nın işlerin gerçekten ciddiye bindiği maçlarda bile biz Japonya ve Polonya'ya diş geçiremediğini gördük. En azından V N L'de bunu gördük.
Olimpiyatlarda bu nereye varacak diye baktığımızda benim çok bir şey değişeceğine dair bir beklentim yok. Bunun da temel sebebi takım içindeki bazı dengeler. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hücum liderinin Gabi olduğu takımın maksimum hızı bu seviyede en azından büyük maçlarda büyük rakiplere karşı rekabet etmeye yetmez. Bu maksimum hızı da çeyrek final öncesi videoda yaptığım vites analojisini izleyenler bilir. İzlemediyseniz linkini şuraya bırakıyorum. Videonun hemen başındaki sanırım üç dört dakikalık bir kısım. İlginizi çekerse bir bakarsınız. Gabi'nin hücum lideri olduğu takımın geleceği yer aslında normal şartlarda aşağı yukarı burasıdır. Ana Cristina o role adım atıp takımı daha da öteye taşıyabilir. En azından bu kaliteye fazlasıyla sahip. Ama o da sanıyorum ki buradaki yoğun baskı ve stresle baş etmekte zorlanıyor ki çok genç bir oyuncu, bu çok normal. Dolayısıyla biraz Brezilya Gabi'nin eline bakar hale gelmiş durumda. Eğer bu çizgi değişmezse bence Brezilya Amerika ile baş edemez. Tekrar söylüyorum, hücum liderinin Gabi olduğu takım bir yere kadar. Çok da fazla hızlanamaz yani. Gabi size oyunun her alanında liderlik edebilir. Takıma saha dışında liderlik edebilir. Her şeyi yapabilir ama hücumda liderlik edemez. Oraya kaldıysanız siz bence yolunuz beklediğinizden daha kısa olabilir. Dolayısıyla bu maçta Brezilya'nın alacağı sonucu bence hücumda en çok sorumluluğu kimin alacağı ve ne kadar performans ortaya koyabileceği belirleyebilir. Yani pasör çaprazından doğru düzgün bir katkı alabilirse takım bu sefer, Ana Cristina biraz daha kalitesine yakın bir şeyler yaparsa, Gabi takımın ikinci hatta üçüncü hücum opsiyonu haline gelirse, ki aslında sağlıklı düzen bu ama diğerlerinin performansı Gabi'yi oraya götürmeye yetmiyor. İşte bunlar olursa evet, Brezilya Amerika'dan daha iyi bir takım haline gelir ve turu geçer. Ama diğer türlüsü ben çok ihtimal vermiyorum. Brezilya'yı Amerika'dan daha üstün kılabilecek birkaç özelliği var. En başta blok defans sistemi bence daha oturmuş, derli toplu bir oyun anlayışı var burada Brezilya'nın ve tabii ki bunun hücuma getirdiği artı kazançlar. Ama bu yeter mi tek başına? Çok zannetmiyorum çünkü Amerika'nın buna bir cevabı var. Yani Amerika'da savunmada kötü, ne bileyim organize olamamış bir takım değil. Orada da çatır çatır savunma yapılıyor.
Brezilya seviyesinde değil ama var. Dolayısıyla bence buradaki üstünlük Brezilya'yı Amerika'nın önüne atmaya yetmez. Bu bağlamda ben Amerika'nın şöyle bir iki adım önde olduğunu düşünüyorum. Ama bu doğru hücum organizasyonu ve birkaç oyuncunun ekstra katkısıyla rahatlıkla kapatılabilecek bir fark. Hatta belki öne bile geçebilir Brezilya. Sadece son sözü olarak tekrar ediyorum. Mevcut yapıları incelediğimde bence Amerika önde. Bizim tarafa geldiğimizde ise çeyrek finalde İtalya Sırbistan'ı resmen sahadan sildi. Ben Sırbistan'ı çok çok uzun zamandır en azından bu az kadrosuyla oynarken böylesine çaresiz, böylesine ne yaptığını bilmeyen, böylesine hiçbir ışık vermeyen bir takım olarak görmemiştim. Çeyrek final öncesi videoda söylemiştim. Sırbistan'ın tek yönlü oluşu ve Guidetti'nin formsuzluğu başlarına iş açabilir, açtı. Ve açıkçası benim beklediğimden çok daha fazlasını açtı. İşte burası biraz durup düşünmemiz gereken bir nokta. Nasıl oldu da önce Türkiye gibi kürsü adayı bir takım ve hemen peşine Sırbistan gibi bir diğer kürsü adayı İtalya karşısında darmaduman oldu, yokları oynadı ve hatta dümdüz yoktu. Bence burada korkutucu bir gerçekle karşılaştığımızı belki de itiraf etmeliyiz. Öyle gözüküyor ki İtalya belki de bir takım sporunda bir takımın elde edebileceği en büyük güç parametrelerinden birine sahip. Yani oyun sistemiyle, kalitesiyle, inatçılığıyla, istikrarıyla rakibinin kimliğini söküyor. Silahlarını elinden alıyor. Ve böylece rakibi yok oluyor. İşte eğer böyle bir İtalya'dan bahsediyorsak biz karşısında durmak hakikaten çok çok zor olacak. Ve açıkçası ben iki kürsü adayı takımın iki gün üst üste sahada bu kadar yok performans göstermesini İtalya'nın onlara yaptıklarından başka bir şekilde açıklayamıyorum. İki gün sonra Çin karşısında oynadığımız oyun ortada. İtalya maçından önce coşmuyorduk belki ama oynadığımız oyun ortada. Ve İtalya karşısında ortaya koyduğumuz manzara ortada ve en kötüsü Sırbistan da aynı biz gibiydi. Burada herhalde sabitin İtalya olduğunu görmek lazım.
İşte bu açıkçası beni çok korkutan bir şey. Böylesi bir takım belki de dünyada yenmesi açık ara en zor takım. Her pozisyonda dünyanın en iyi oyuncularını toplasanız bile böylesi bir takımı yenemeyebilirsiniz. Bence bu gerçekle samimiyetle yüzleşmek lazım. Ve İtalya oyuncu kalitesi, teknik heyetin takıma kattıkları ve sahada yapabildikleriyle müthiş güçlü bir organizma. Sapasağlam duruyorlar. İşte bunu kırmak çok zor olacak. Ancak eğer bunu kırabilecek dünyada bir takım varsa o takım biziz. Dolayısıyla evet İtalya favori ama umutsuzluğa gerek yok. Eğer biz oyun karakterimizi bu sefer koruyabilirsek, eğer biz yapılması gerekenleri ısrarla yapabilirsek, İtalya'nın bizim silahlarımızı elimizden almasına izin vermezsek, bu güçlü kabukta bir çatlak açabiliriz ve o çatlak üzerinden İtalya'yı kırabiliriz. Bunun dışında hiç olacak gibi gözükmüyor. Ben hiçbir zaman çok umutsuz değilimdir. Bugün de çok umutsuz değilim ama umutlu olmanın zor olduğu bir noktadayım. İsim isim kıyasladığımızda kalite, form ve sağlık durumu açısından ele aldığımızda durumu, kadro kalitesinde İtalya şu an bizden daha önde. Evet, Vargas gibi bir dominasyon kuramıyor belki Egonu ama o kaliteye sahip, yapabilir. Ve dahası yedekten Antropova'yı getirip ikili değişiklikte kullanıp set sonunda inanılmaz bir güç avantajı elde ediyorlar. Smaçörde sorunları var evet ama biz de onlardan daha az sorunlu değiliz. Hem sağlık açısından hem de Ebrar'ın hücum formu açısından. Orta oyuncularının ben bizden en azından kağıt üzerinde daha kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Ama bizimkilerden daha formdalar, daha sağlıklılar. Liberolar kağıt üzerinde birbirine çok yakın ama yani orada herhalde De Gennaro'ya hakkını teslim edip bir adım önde olduğunu söylemek lazım. Pasörler diyeceğim. Yani bizim memlekette pek Orro beğenilmez ama bence gayet iyi bir pasördür. Orada da en kötü ihtimalle eşit durumdayız. Yani baktığımızda bizden güç olarak biraz daha öndeler. Form olarak biraz daha öndeler. Sağlık olarak çok daha öndeler. Şimdi bu açılardan ele aldığımızda evet, umutlu olmanın zor olduğu bir maç. Ama tekrar ediyorum, İtalya'yı bugün bu dünyada yenebilecek bir takım varsa o da biziz. Kalitemiz var. Oyunu doğru kurabilirsek bu işi halletme ihtimalimiz de hiç yabana atılmayacak kadar yüksek. Peki bizim sahada ne yapmamız lazım? Öncelikle ana planda hiçbir değişiklik yok. Yani ilk olarak iyi servis atacağız. Silla'yı hedefleyeceğiz ve onu serviste oyundan düşüreceğiz. Ön turundayken tabii ki. Silla'yı eğer düşürebilirsek İtalya'nın hücum organizasyonuna ciddi zarar vereceğiz ve buradan elde ettiğimiz defans avantajını hücuma yansıtıp sayı üreteceğiz. Serviste geri adım atma hakkımız yok. İkincisi, iyi manşet getirmek zorundayız. Manşette aksadığımız her durumda, yani yüksek topta hücum etmek zorunda kaldığımız, pasörle hedefteki oyuncunun arasındaki mesafenin açıldığı her durumda biz karşımızda dünyanın en güçlü blok defans sistemini bulacağız. Ve bunu aşmak hiç kimse için hiçbir şekilde kolay değil. İki gün önce Vargas da aşamadı, dün Boşkoviç de aşamadı, yarın Vargas yine aşamaz. Dolayısıyla biz iyi manşet getirmek zorundayız. üç, dört numaradan yine hızlı oynamak zorundayız. Aksi takdirde smaçörlerimiz İtalya bloğu karşısında boğulur. dört, orta oyuncularımızı çok kullanmamız lazım. Son Çin maçında biz beş sette ortadan toplam yirmi dokuz hücum ettik. Bu iyi bir rakam, daha fazlası da olabilir. Bizim bir şekilde İtalya ortalarını bizimkilere kitlememiz lazım ve bunu yapabilmemizin tek yolu düzenli olarak ve yeterli miktarda orta hücumu gerçekleştirmek. Evet, biliyorum ne Eda ne Zehra şu anda formunun zirvesinde ve ikisinden de biz yeterince yüksek verim üretemiyoruz ama önemli değil. Önemli olan İtalya ortalarını sahanın ortasına mahkum edip köşeleri rahatlatmak. Bunu yapamazsak eğer herkesin hücum performansı yine düşecek. beş. Vargas bol oynamamak lazım. Tabii ki Vargas en çok hücumu gerçekleştirilen oyuncu olacak. Maçın senaryosuna göre, gidişatına göre ne bileyim şöyle yüzde otuz beş yüzde kırk arasında top kullansa güzel. Bu ideale yakın bir oran. Ama biz bunu kırk beşlere, ellilere yaklaştırırsak İtalya bizi boğar. Topu iyi dağıtmamız ve hücumda herkesten katkı almamız lazım. Ve bunu yaparken sahanın her yerinden hücum etmemiz lazım. Mesela biz Çin karşısında smaçörden hiç pipe atak yapmadık. Sadece Vargas altı numaraya gelip birkaç kere hücum etti, o kadar. Bizim Ebrar gibi oradan çok iyi hücum edebilecek bir oyuncumuz var. Sonuçta Ebrar dünyanın en iyi pasör çaprazları listesinde ilk yedi, ilk altı içine yazabileceğim bir oyuncu. Ve biz ondan evet dört numarada belki yeterli performans alamıyoruz ama altı numaradan çatır çatır hücum ettirebiliriz.
Bunu kullanmamız lazım. İtalya savunması bize baktığında sahanın her yerinden hücum gelebileceğini bilmesi lazım. Eğer biz belli noktaları opsiyon olmaktan çıkartırsak rakibimizin blok ve yer savunması yerleşimi buna göre kendini adapte ettiğinde geri kalan herkesin işi zorlaşır. Ve bizim kenarda Çin maçındaki gibi aktif, heyecanlı ancak kontrollü bir Santarelli'ye ihtiyacımız var. Takımla birlikte fileye koşan, takımla birlikte geri giden, takımla birlikte uzaktan doğru manşet alan Santarelli. Bizim oyuncularımız kenarda böyle bir koç gördüğünde kendilerine olan inancı ve enerjileri artıyor. Ve son olarak her ne olursa olsun takım kimliğimizden ve bir arada duruşumuzdan vazgeçmememiz lazım. Bundan taviz verdiğimiz anda İtalya üstümüzden silindir gibi geçer. Öyle bireysel kaliteyle falan bu seviyede hiçbir şey yapılmaz. Bizim açımızdan bu maçtaki risk faktörlerine baktığımızda her şeyden önce sakatlıkları görüyoruz tabii ki. Özellikle Cansu'nun sakatlık durumu bizim için oldukça tehlikeli bir boyuta ulaşabilir. Eğer Cansu oynayamayacak durumda olursa bunun Elif'in üzerine bindireceği yükü tahayyül edemiyorum. Ve Elif bununla nasıl baş edecek gerçekten hiç bilmiyorum. Evet, bir önceki maçta bununla baş etti, hem de bayağı iyi baş etti. Ama o çeyrek finaldi, bu yarı final. Orada rakip Çin'di, burada İtalya. Aynı şey olmayacak ve Elif sahada şunu bilerek oynayacak. Kendisi yoksa takım yok. Çünkü arkasına dönüp baktığında başka pasör göremeyecek. Arkasını yaslanabileceği kimse olmayacak. Molalarda belki kendisinin yanına gelip ona yaptığı hatalar veya yapılabilecek fırsatlarla ilgili bir takım geri bildirimlerde bulunacak Cansu olmayacak orada. Yani Elif burada kendini çok yalnız bir konumda bulabilir ve bununla ne kadar baş edebileceği bizim ne oynayabileceğimizi birebir etkileyecek, hatta belirleyecek. Ve Elif'in ben oynuyorsam oynuyoruz, yoksa battık stresini nasıl yöneteceğini gerçekten bilmiyorum ve açıkçası bundan endişeliyim. Söylenenlere göre Hande oynayabilecek. Bu bizim için çok iyi haber ama tabii nasıl oynayabilecek onu maçta göreceğiz. Hande bize çok lazım. Takımı derleyip toplayan, hücum savunma arasındaki dengeyi kuran ve kendisi dışındaki oyuncuların yeterince iyi yapamadığı, eksik bıraktığı her işi tamamlayan bir oyuncu kalitesi ve yapabildikleriyle.
Üstelik Hande bizim için karakter olarak da çok önemli. Çünkü savaşan, dağılan takımı etrafında toplayabilen bir isim. Tabii ki bunu yapma görevi milli takımda öncelikle Hande'de değil ama olsun. O karaktere de ihtiyacımız var sahada. Ve dolayısıyla Hande'nin yokluğu bizi pek çok açıdan kötü etkileyebilir. Evet, Meliha'mız var. Meliha Hande'yi birebir yedeklemekte en iyi seçeneğimiz. Mutlaka onun boşluğunu dolduracaktır. Özellikle Çin maçından getirdiği moralle çok da iyi katkı verebilir. Ama bize Hande lazım. Gizem'in sakatlığı ciddi bir risk gibi gözükmüyor. Çünkü omzundaki sorun Çin maçından önce de vardı. Çin maçında vardı. Bir şey oldu orada, canı yandı falan ama sonrasında aynı şekilde oynamaya devam etti. Yani performansını etkileyen bir sorun yok gibi gözüküyor. Umarım İtalya maçında durum aynen böyle devam eder. Ya da en azından daha kötüye gitmeden devam eder diyeyim. Ve biz Gizem'den Çin maçındakine benzer bir performans alabiliriz. Sakatlıklar dışına çıktığımızda ise karşılaştığımız birinci problem Ebrar'ın hücum performansı. Bugüne kadar Ebrar hücumda kötüydü. Yani ortalama, alelade, vasat dümdüz kötüydü. Ve bunun üstüne çıkması gerekiyor. İtalya karşısında Ebrar Çin maçındaki standartta kalırsa bizim için işler hiç iyi gitmeyebilir. Çünkü gerçekçi olalım, Vargas'tan aynı performansı beklemek haksızlık olur. Yani Vargas'ın kariyerinin en iyi maçını belki de oynadığı bir günden iki gün sonra tutup bir tane daha kariyerinin en iyi maçını oynamasını bekleyemeyiz. Umarım yapar. Müthiş olur bizim için ama gerçekçi bakacak olursak orada bir geriye geliş olacak. Ve bizim bunu başta Ebrar'la kompanse etmemiz lazım. Ebrar şu ana kadar hiç oralarda değil. Umuyorum ki bu maçla birlikte kendisini tekrar hücumda verimli bir pozisyonda görürüz. Ben ne sorunu var hakikaten anlamıyorum. Yani maç eksiği ise maç eksiği yok. Şurada olimpiyatta üç günde oynamadığı iki tane üç tane setin hesabı olmaz. Bütün yaz oynadı. Bütün sene oynadı. Evet, smaçör oynamadı ama oynadı. Yani Ebrar'ın maç eksiği diğer oyuncuların maç eksiğinden daha fazla değil. Ya Ebrar'ın maç eksiği Zehra'nınkinin binde biri. Şimdi burada sorun o değil. Başka bir sorun var. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani tabii ki bu formsuzluk ama bir şekilde bunun üstesinden gelebiliyor olmalıyız. Yoksa işimiz çok zor. Eda'nın daha yüksek bir performansla hücum etmesine ihtiyacımız var. Verimliliği düşük oynuyor. Kendi standardının altında.
Ama ne kadar düşerse düşsün bizim ona top atmaktan vazgeçmememiz şart. Az önce anlattığım gibi ortaları çok kullanmamız lazım. Orada da birinci kullanacağımız isim tabii ki Eda olacak. Ama umarım daha yüksek bir verimlilikle hücum ettiğini görürüz. Bütün bunlar olursa biz kimliğimizi, karakterimizi korursak, sağlık tarafında ciddi bir sıkıntı yaşamazsak İtalya ile kafa kafaya oynarız, yenebiliriz ama yenilirsek de başımız dik çıkarız sahadan. Bence doğru düzgün mücadeleyle oynayalım, yenileceksek de öyle yenilelim. En çok önem verdiğim şey gerçekten bu. Yeter ki bir önceki İtalya maçındakine benzer bir Türkiye manzarasıyla karşılaşmayalım. O olmadığı sürece her yerden döner, her türlü mücadeleyi verir, kazanma şansımızı yaratabiliriz. Ve dolayısıyla adımızı finale yazdırabiliriz. Evet, bu video bu kadar. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video umuyorum ki yarı final zaferimizden sonra olacak. Görüşürüz.